Merhabalar. Dumanlı yavruyu bugün hava güzel. Sıcak lakin saat erken. Bir kaldıralım uçuralım bakalım. Gel bakayım. Kuşumuz burada. Bismillah. İnşallah ayağını yere koyar yerden kaldırırız. Kaldırıyoruz, ayağını basmadan kalkıyor. Bismillah. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi kızım. Kalk bakayım. Kalk. Şşt. Çok sert demiş. Hadi. Kalk. Şşt. Şşt. Taklada kendini kilitliyor. Gel. Geç bakayım yürü. Şşt. Allah Allah. Kalk. Şşt. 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 Hadi. Şşt. Şşt. Zorla kaldırdık be. Dün uçurmadık. Uçsun bakalım. Taklada kendini kilitliyor kuş ya. Hani kalkarken gördüyseniz, dikkat ettiyseniz taklada kilitliyor kendini. Neyse uçsun bakalım biraz. Videolarını çekelim. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. Evet, on dakika geçti. Kuşun altına kuş serdik. Bu on dakika zarfı içinde bir kere yukarıda patladı. Şimdi alçalttım muhtemelen. İlk seferini yapabilir. Kuş burada. Evet, özür dilerim, iki kere. on dakika içinde iki kere patladı. Bir kuşları açtığımda yukarıda patladı. Bir kere de kuş sermeden patlamıştı. İki kere de havada patladı. Bakalım kuş bu tarafta. Muhtemelen gelecek. Yalnız çok doldurmuş kendini kuş. Bekleyelim bakalım ne kadar sürecek oyuna gelmesi.
Kuşun cinsiyetini soran arkadaşlar var. Kuş dişidir. Çalışma bir yavrudur. Yani Erol abinin bir erkeğiyle bizim elli metrelik dişinin kızlarından çıkma. Babası Erol abinin, annesi bizim. Tam sezonun en kötü zamanında söküldü. Elimizde de kuş olmadığı için işte kaldırıyoruz. Bunu seyrediyoruz. İyi veya kötü. Muhtemelen girecek. Evet, kuş geldi. Patlamazsa tabii. Üçüncü kez dışarıda patlıyor. Bu üç oldu. Bir kuşları sermeden önce patlamıştı. Bir kuşları serdikten sonra patladı. Bir de şimdi patladı. Daha hedefine geldi. E, yaptığı geçerli bir başı yok. Ve hedefin üzerinde yaptığı bir başı yok. Zaten çok alçaltamıyor kuş. Devam edelim bakalım videolarına. İlk seferine gelecek herhalde. Patlamazsa. Enteresan bir kuş. Video çektirmiyor ya. Geldi. Çok güzel atlayacak ama. Onları mı istersen? Ay maşallah. Delirmiş, delirmiş. Maşallah. Bir daha geldi. Çok güzel. Ayağı sıkmış kendini ya. Sokulmuyor. Neyse devam edelim bakalım videolara. Ansızın gelmeye başladı. Enteresan bir kuş ya.
Hiç beklemediğiniz anda geliyor. Zaten kuşu göremiyoruz havada. Nerede uçtuğu belli değil. Yani kuş hiçbir yerde yok. Bir anda geliyor oturduğumuz yerden. Zaten burası veranda. Yakalayabildiğimiz kadarını çekeceğiz. Geldi. Girmedi. Kuşlar kalktı yerden. Ya kuşu patlatacaksınız be. Zaten yakalayamıyoruz hayvanın gel gelişini gidişini. Vallahi kuşlar maşallah var. Sağlığı çok yerinde, yerinde durmuyorlar. Gelin bakayım. Gel gel gel. Aferin. O da bir yerden çıkıp gelebilir şu anda. Evet geldi. Ne yapacaksın lan? Oraya mı bırakacaksın? Geri zekalı. Kuş kendini sıkmış ama isteksiz görüyorum ben hayvanı. Normalde yürümesi lazım. Kuş istediğimiz gibi yürümüyor. Sert dönüyor ama yürümüyor. Bakacağız. Zaten bu üçüncü teki. Şu an kuşa ne iyi diyebiliriz, ne kötü diyebiliriz. Kafasına göre takılıyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. İleriki zamanlarda bakacağız. Biraz daha oturması lazım. Şu üzerindeki heyecanı atsa o zaman biraz daha üstüruplu oynayacak diye düşünüyorum. Muhtemelen girecek. Evet geldi. İnşallah patlamaz. Patlamadı. Burada. Bir şeyler yapmaya çalışıyor ama şu an için pek bir şey yok. Videolara devam edelim bakalım. Bir sefer daha yaptı. Ama kuş sokulmuyor. Yukarılardan, sürekli yukarıdan deniyor. Sokulmaması da normal. Biz de hemen her şeyin olmasını istiyoruz. Daha kuş üçüncü teke uçuyor. En az yirmi günü bir ayı var. Bu şekilde devam ederse. En az bir ayı var.
Ulan ben buradayken geldi. İnecek. İnemedi. Geldi. İnecek. Evet. Biraz ezildi kuş. Yani şu raddeden sonra ya ileri gidecek ya da kendini bozacak. Ben onun kanaatindeyim. Bir iki güne kendini, bir iki uçuma daha kendini belli eder. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı hafta sonları, hayırlı pazarlar diliyorum.